Ne oldu?
Soner'le Naz'ın kaldığı otele baskın verdiler. Soner vuruldu.
Durumu ne?
Ameliyatta şimdi bekliyoruz işte. Bu işin faili Yiğit Mertoğlu. Önleminizi almadıysanız alın derim.
Hemen hallediyorum.
Bu mu halledecek?
Ne demek istiyorsun?
Yiğit Mertoğlu'nun kulağına birileri bir şey fısıldamış olsa gerek ki yerimizi çok çabuk buldular. Sen mi şakadan? Ha?
Lan saçma sapan konuşma bak. Burası komplo teorisi üretecek yer değil.
Doğrudan söylüyorum söyleyeceğimi. İçinizde biri var. Dışarıya bilgi veren biri var içinizde. Oldu mu? Tamam mı? Anladın mı?
Sen bizim işimize karışma. Ve sakın bir kere daha beni zan altında...
Bana bak bana. Söyleyeceklerimi dinle o zaman. Bu işin ardında kim varsa emri verenden tut, silahı Soner'e doğrultana kadar hepsinin karşısına çıkacağım. Hepsiyle yüzleşeceğim. Bizzat ben soracağım hesabını. Tamam mı? Bu böyle birine.
Lafını tart da konuş Selçuk Taşkın'ın oğlu. Kimi tehdit ettiğine de dikkat et. Burada kimse Soner'in durumundan sorumlu değil.
O zaman korkacağınız bir şey de yoktur herhalde, değil mi?
Hı?
Soner Bey'in yakınları mı?
Evet.
Ameliyat gayet iyi geçti. Her şey yolunda.
Oh.
Merak etmeyin.
Hadi geçmiş olsun, hadi. Hadi.
Bize geldiğinde yoğun bir iç kanaması vardı. Müdahale ettik. Şimdi ameliyat sonrası geçici yoğun bakımda.
Görebilir miyiz?
Yalnız da bir kişi alabilirim. Kısa bir süre yalnız.
Ben abisiyim.
Ben eşiyim. Ben gireyim.
Peki, buyurun. Bu tarafta.
Hadi.
Bir saniye.
Ne? Naz, selam söyle bizden.
Selam söyle Naz bizden.
Selam söylemeyi unutma. Sen söyle Naz.
Eray. Eray Naz nasıl? Naz nasıl Naz?
Emel'cim merak etme, tamam. Telefonda söyledim zaten.
Oh Allah'ım çok şükür.
Yağmur da çok iyi bu arada. Savcım hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Nerede kızlar nerede?
Naz Soner'in yanında. Şimdi şeyi olduğu için onu görmesine izin verdiler şimdi. Naz eşi oldu ya artık onun.
Neden oğlum?
O girdi. Sancaktarları almadılar içeri.
Şunlara bak ya. Çektiğimiz acının sebebi bunlar. Bir de pişkin pişkin oturuyorlar orada. Birini öldürmüşler, rahat rahat geziyorlar.
Tamam, ne yapıyorsun ya? Önüne bak. Ne bakıyorsun millete? Alalım kızı çıkalım hadi ya. Hadi.
Anne.
Kızım ya. Sen beni öldürecek misin Allah aşkına? Ben nasıl geldim buraya biliyor musun?
İyiyim ben.
Kızım tamam. Tamam hadi gidiyoruz. Hadi.
Gitmek?
Evet.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Nasıl gitmiyorsun ya? Hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam, tek bir laf daha istemiyorum, gidiyoruz. Hadi Naz.
Zorla mı götüreceksin? Gitmiyorum.
Naz bak, bu yaşına kadar sana hiçbir şey yapmadım. Yemin ediyorum seni burada sürükleye sürükleye götürürüm.
Vur. Hadi vur. İstediğin zaman evden kov, istediğin zaman geri al eve. Neyim ben, oyuncağın mı?
Kızımsın kızım. Allah Allah, yürü gidiyoruz ya.
Bırakır mısın lütfen? Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ha? Oyun mu oynuyorsun?
Ben buradan gitmiyorum.
Bir dakika, ben falan yok sen. Şimdi bak, sen beni iyi dinle. Buradan birlikte gidiyoruz. Sen neyin içinde olduğunun farkında değilsin. Bu dünyaya ait değilsin sen. Oynadığın evciliği bırakıyorsun, şimdi bizle beraber geliyorsun. Hadi.
Özür dilerim. Gidemem.
Anlamadım, ne şimdi bu, inat mı ediyorsun? Sen istesen de istemesen de geleceksin bizimle.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Bırakır mısın?
Hayır bırakmam Naz.
Bırak!
Hayır bırak, bırak, bırak.
Bırak! Bırak! Bırak!
Yok bırak.
Yeter! Ne oluyor? Ne oluyor siz? Ne yapıyorsunuz? Naz bir sakin ol.
Sonradan gelen kız kim?
Yağmur Kara. Savcının kızı.
Siz delirdiniz mi? Ne bu ses? Soner benim kocam. Anladın mı? Kocam.
Kocam diyor hala ya. Kızım ne kocası? Ne kocası kızım, ne kocası?
Sen istesen de istemesen de o benim kocam. Vuruldu, ölümden döndü ve ben onu terk etmeyeceğim. İstiyorsan evlatlıktan reddet. Benim için o hoş.
Sen şimdi insanların önünde bana bunu yaptın ya. Hiçbir şey demiyorum Naz sana. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
O insanlar benim umurumda değil. Sen de umurumda değilsin. Çekip gidebilirsin, sağ ol.
<clears throat> Tamam yeter. Tamam yeter. Annenle konuşuyorsun, biraz daha dikkatli ol. Emel hadi yürü gidelim. Hadi. Hadi.
İnşallah o kocan çıkamaz oradan. İnşallah çıkamaz da kurtuluruz ondan.
Denmez öyle, tamam.
İnşallah ölür de kurtuluruz.
Teyze sakin ol. Teyze sakin ol.
Fena kapıştılar yalnız bunlar.
Rezalet.
Susun artık. Dönün önünüze.